Bakın burada benim mikrofonum. Çalışıyor, ben size göstereyim.
The Bluetooth device is ready to pair.
Bakın çalışıyor.
Evet arkadaşlar, Muhammed Can'ın mikrofonu. Hangi renk bu mikrofonun anneciğim?
Ruby.
Evet, ruby rengiymiş. Bu da oğlumun popiti.
Evet, benim popitim.
Popit. Sarı popit. Sarı rengi çok severiz. Panduflarımız sarı. Ay.
Pantolonumuz bile sarı.
<laughs> Şimdi bize bir şarkı söyle bakalım. Hadi anneciğim. Şey söyle. İlahi söyle. Birsin Allah'ım ilahisini.
Birsin Allah'ım, birsin Allah'ım. Senin güzel, senin güzel teksin Allah'ım. Birsin Allah'ım.
Şimdi
Anneannenin hangi yatağı renk?
Efendim?
Anneannenin yatağı hangi renk?
Turuncu.
Turuncu mu?
Evet.
Ama pembe olmasını istiyorum.
Efendim?
Pembe olmasın.
Tamam, şimdi de şeyi söyle. Bismillah ilahisini söyle bize.
Hayır, birsin Allah'ım söyleyeceğim.
Tamam, birsin Allah'ımı dinliyoruz. Hadi başla.
Birsin Allah'ım, birsin Allah'ım. Senin güzel, senin yüce teksin Allah'ım. Birsin Allah'ım, birsin Allah'ım. Senin güzel, senin yüce teksin Allah'ım.
Yeri yaratan,
Göğü yaratan,
nice nimetlerle biz.
Canavar olacak, sen de bağıracağım.
Ama çok bağırma, tamam mı? O birsin Allah'ım ilahisini beraber söylemek ister misin?
Evet.
Hadi. Yeri yaratan, göğü yaratan.
Hayır, Hayır. Üç deyince.
Tamam, bir dakika, kamerayı sana doğru çevireyim.
Yeri yaratan.
Yeri yaratan.
Ama dur, üç deyince.
1, 2.
Ama ben söyleyeceğim.
Tamam, tamam.
1, 2, 3. Birsin Allah'ım. Hadi sen de söylesene.
Birsin Allah.
Ama dur.
Hadi başlayalım.
Birsin Allah'ım,
Birsin Allah'ım. Senin güzel, senin yüce teksin Allah'ım. Birsin Allah'ım, birsin
Birsin Allah'ım.
Senin güzel, senin yücesin Allah'ım.
Bakın şimdi.
Hadi.
Söyle söyle.
Ne var anne?
Birsin Allah'ım söyle.
Anne ben oturmaya gidiyorum.
<laughs> Hadi birsin Allah'ımı söyle. Bismillah, Bismillah ilahisini de söyle bakalım. Bismillah, Bismillah her işinde. Bismillah. Bismillah, Bismillah Allah.
Bismillah, Allah dilerse.
İnşallah, inşallah. Evet. İnşallah, inşallah. Onu da söyle. Hadi. Aa, mikrofonunu unuttun. Mikrofonu da getirseydin.
Ama istemiyorum.
Tamam hadi bay bay yap, bunu kanalına atalım.
Bay bay.
Söyle de ki arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı.
Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın.
Kanalıma abone olmayı
Kanalımıza abone olmayı unutun.
unutmayın. <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Baba.
Bubu. Bobo. Akıllı. Akıllı tavşan Momo.
Akıllı tavşan Momo.
Hiç onu sen izlemedin ya. Küçükken vardı da.
Ne?
Sanki şimdi büyüksün de.
Neyi?
Bir tane şey vardı. Hep de kapatıyoruz diyoruz ama kapatmıyoruz, fark ettim de. Bir tane çizgi film vardı. Muhammedcan. Hadi bay bay yap, kapatayım artık. Hadi öpücük at.
Hayır. Öpücük atmıyorum.
Bay bay yap.
Bay bay yapıyorum.
<laughs> Başka ne desem bilemedim. İlahi söyle bize o zaman. İşit Allah söyle. İşit Allah derdim.
Biraz daha çek, tamam mı? Daha sonra kapatacağız.
Tamam biraz daha işit Allah derdimi söyle.
Ama dur, önce oyuncakçı oldum.
İşit Allah derdimi, bu ahlarımı.
Ama yazıları yapıyorum, bir dakika.
Rahmeyle bağışla günahı.
Ya bir susar mısın anne?
Aa, normalde de hep söyle diyordun. Normalde hep diyordun anneciğim işit Allah ilahisini istiyorum.
Ama söylemeyeceğiz.
Tamam sen söyleme o zaman.
Arkadaşlar bakın şu arabama.
Arkadaşlar kameramızın şeyi güzel değil, çekimi güzel değil. Çok bulanık gösteriyor.
Ama
Gerçekten beğenmedim.
arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutun ve videoları da açın.
Hadi bay bay.
Bay bay demiyorum.
Ben gidiyorum. <laughs> Ya bu kamera güzel çekmediği için ben şey yapmıyorum. Sevmiyorum. Net çekmiyor.
Çek.
Netlemiyor, çekmiyor. Anlamadım yani. Bir şekilde ayarlamak lazım bunu tabii ki.
Ama durun durun.
Bakacağım. Bakacağım bunun da ayarlamasını.
Bakın şu Thomas'ıma arkadaşlar. Arkadaşlar şu Thomas'ıma bakın.
Bakın arkadaşlar Muhammedcan'ın Thomas'ı. Görebiliyor musunuz?
Evet, görebilirsiniz.
Çok iyi. Çok beğendim ben.
Bakın burada 100 tane renk. Ne oldu sana anne?
<laughs>
Bayıldın mı?
Evet, ne oldu?
Bayıldın mı yoksa?
Oh. Endişelendin mi benim için? Bye bye.
Bay bay. Hayır demiyorum bak.
<laughs> Bye bye, evet bye bye dedin. Hadi görüşürüz Muhammedcan.
Hayır görüşürüz demiyorum. Bay bay demiyorum. Bay bay demiyorum.
Kapatıyorum. Öcü gibi sesin çıktı. <laughs>
Bay bay demiyorum. <laughs> Park
Orada otur. Orada otur, göremiyorum seni.
istiyorum. Anne! Anne! Park istiyorum. Park istiyorum. Park istiyorum. Park istiyorum. Park istiyorum. Park istiyorum.